Birikim çok zor. Çok zor.
Neden? Niye mesela?
Hani aylık gelirin e, gideri karşılıyor. Anca karşılayabiliyor. Eskiden mesela mark zamanını biliyorum. beş bin mark aylık alıyordun. Hani e, onun e, beşte biri giderdi. Fix gider yani e, aylık gider. Şimdi ise iki bin euro, iki bin beş yüz euro aylık alıyorsun. Onun yarısı hemen hani aniden gidiyor yani. Kirasıydı, sigortasıydı, telefonuydu. Hani yarı yarıya gidiyor yani.
Avrupa'dan Türkiye'ye dijital, masrafsız ve güvenilir para transferi uygulaması TransferGo'nun sunduğu sokak röportajları başlıyor.
Herkese selamlar. Avrupa'dan kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Almanya'dan Erhan. Bugün yine Bremen'deyim. Bremen'in Küçük İstanbul diye tabir edilen mahallesinde, semtinde, yani Gröpelingen mahallesindeyim. Buradaki yaşayan bazı gurbetçilere bir soru yöneltmek istiyorum. Bu soruyu sizler belirlediniz. Soru şu arkadaşlar. Acaba Almanya'da birikim yapmak kolay mı? Birikim yapılabilir mi? Para biriktirilir mi? Ne düşünüyorsunuz? Ben de bu sorunun cevabını çok merak ediyorum. O zaman durmak yok, yola devam. Buyurun. Abi kaç yıldır Almanya'dasın?
yetmiş üçten bu yana Almanya'dayım.
Sen ilk gelenlerdensin yani.
Yok, ben e, ikinci kuşak.
İkinci, ikinci kuşak. Sorumuz şu. Sizce Almanya'da birikim yapılabilir mi? Ne düşünüyorsunuz?
Kişinin kendi şeyine göre, yani durumuna göre isterse biriktirir, istemezse biriktirmez. Yani
Ne yapması lazım? Siz, yani böyle kolay mı burada para biriktirmek?
ha, iş tarzına göre. Şimdi eskisi gibi değil Almanya. Almanya Mark zamanında güzeldi. Şimdi bazen yani e, güzel iş bulamıyorsun, fazla ödenekli yani. Saat ücreti yüksek. Şimdi e, sonra göçmen işçiler geldi. Bulgaristan'dan gelenler geldi. Romanya'dan, sonra Rusya'dan. Bunlar çok düşük saat ücretiyle çalıştılar. Bu şeyle düştü yani, saat ücretleri düşünce para kazanması Almanya'da zorlaştı. Onun için hani bence direkt firmada çalışmayan hariç fazla para biriktiremezler, benim görüşüm.
Yani kadroda olması lazım ki taşeron firmadakiler daha fazla kazanamaz.
Evet, kadrolu işte çalışanlar
Şansı az diyorsun.
kazanamaz ve parada bir, evet.
Sence Almanya'da para biriktirilir mi? Yani birikim yapılabilir mi?
Biriktirir abi, neden biriktirilmesi yani? Ee, ben çalışıyorum zaten burada. yedi yıldır geldiğimden beri hep çalışıyorum.
Sence Almanya'da para biriktirilir mi? Ya da para biriktirmek için ne yapmak lazım?
Ee, çalışmak lazım biraz fazla ama zor, zor biriktirmek.
Birikim çok zor. Çok zor.
Neden? Niye mesela?
Hani aylık gelirin e, gideri karşılıyor. Anca karşılayabiliyor. Eskiden mesela mark zamanını biliyorum. beş bin mark aylık alıyordun. Hani e, onun e, beşte biri giderdi. Fix gider yani e, aylık gider. Şimdi ise iki bin euro, iki bin beş yüz euro aylık alıyorsun. Onun yarısı hemen hani aniden gidiyor yani. Kirasıydı, sigortasıydı, telefonuydu. Hani yarı yarıya gidiyor yani. Ve o geri kalan yarı, yarı, yarı parayla da Hani e, ev masrafları, çocuk masrafı. Hani bu masrafları karşılamak zorunda kalıyorsunuz ve her gün gün, gün geçtikçe pahalılaşıyor hayat ama geliriniz hep aynı kalıyor. Hani yaklaşık bir on seneden beri bir zam gelmedi aylıklara. Şimdi yeni yeni bir iki euro ya da bir buçuk euro zam geldi.
Ama gider çok.
Aynen.
Kesinlikle hayır. İnsanın sekiz saat normal işi olduğu halde ek işe ihtiyacı var ki biraz bir birikim yapsın, tatile çıkabilsin veya bir iki, bir iki tane çocuğu varsa onlara rahat bir gelecek sunabilmesi için iki hatta üç işe bile ihtiyacı var bence.
üç olur mu sence de?
Olabilir.
üç de bayağı bir çok ya. Değil mi?
Evet.
üç harbiden az.
Evet.
O zaman Almanya'da yaşamak bayağı bir e, sıkıntı aslında. Yani zor. Sık-
Tabii ki zor. Evet.
Dediğim gibi Mark gerçekten insanları özletiyor. Burada eski yaşayanları. Ben mesela ben Mark'ı çok güzel yaşadım. Yani çok isterim ki o Mark dönemi geri gelsin ama çok zor.
Evet, yapılabilir bence. Adam çalıştığı zaman parasını biriktirebilir. Ama var adam geliyor burada boş boş geziyor. Halla hulla gidiyor, cıvır zıvır yapıyor burada. Biriktiremiyor.
Peki para biriktirebiliyor musunuz çalıştığımız halde Almanya'da?
Evet, biriktiriyorum abi.
Yani herkes çalışıp da para biriktirebilir diyorsun.
Biriktirebilir.
iki iki daha kaç eder?
Üç.
Bravo. O zaman sorumuzu soruyorum. Sence matematiğin çok kuvvetli çünkü. Acayip derecede mükemmel bir görevli bir abiye benziyorsun zaten.
Dehşet. Dehşet. Evet, buyurun efendim. Buyurun.
Sence Almanya'da para biriktirebilir mi? Biriktirilebilir mi?
Biriktirilebilir. Çalışacaksın ama ekstra Arbeitsamt, Jobcenter, Papa gibi bir yerlere müracaat edersen tabii ki
Arbeitsamt ne abi? Türkiye'deki kardeşlerimiz anlamıyor. Arbeitsamt ne?
Arbeitsamt işçi bulma kurumu.
Evet.
İşçi bulma kurumu yani İşkur, İşkur'un buradaki gelişmiş versiyonu. Ee, eğer bizler burada Arbeitsamt, Jobcenter gibi bir yere e, sırtımızı dayarsak paramızı da biriktiririz.
Sırtımı dayarsak.
En kral yerlerde de oturabiliriz. Ama benim gibi fakir fukara şeklinde geçinirseniz normal bir düzeyde gidersiniz. Ne aç kalırsınız ne açıkta kalırsınız. Biriktirirsiniz ama çok fazla değil. Elhamdülillah diyeceksin. Yoluna bakacaksın. Aza kanaat her zaman iyidir. Güzeldir, hoştur. Siz de öyle yapınız. Teşekkürler Erhan Bey.
Peki iki iki daha kaç eder?
Dört eder.
Çalışan adam biriktirir. Çalışan adam biriktirir. Ama ben emekliyim. Biriktirme şansım yok. Şan, şansım olaraktan ancak geçinebiliyorum.
Ailesi varsa, hani evliyse, çocuğu varsa bir kişinin çalışıp para biriktirmesi e, zor. Çünkü Almanya'da da her şey pahalaştı. Enflasyon yüzde altıya kadar çıkacak diye konuşuluyor. Yani şu anda her yerde, bizde bile bu e, berber dükkanında tıraşlar bile e, fiyatı çıktı. Yani tek kişi para biriktirmesi zor. Hani iki kişi anne baba veya karı koca çalışması şart yani.
Yani eskiden ya ama şimdi şu anda çok zor.
Neden? Niye abi? Niçin? Ne oldu ki?
Ee, yani e, bu pahalılıktan, ondan sonra koronanın olmasından, Çoğu kişinin işte mesela Kurzarbeit olması, kimi kişinin işten çıkartılması. E tabi millette para olmayacak, ister istemez biz esnaf olarak bize de yansıyor.
Değil mi? Maalesef.
Almanya'da para biriktirme e, Türkler için çok zor ama çünkü onlar çoğu hep Türkiye'deki akrabalarına para gönderdikleri için, yardım ettikleri için o yüzden çok zor biriktirme için.
Neden?
Ama mesela Bulgarlar falan olsun, onlar çok çabuk biriktiriyorlar. Hem buradan hem memleketten çift yönden kazanıyorlar. Ama Türkler için tam tersi olduğu için bu Türkler için çok zor.
Biriktirmesi zor, harcaması kolay.
Bence biriktirebilir, evet.
Nasıl yapması lazım? Ne yapması lazım mesela?
Sabah saat beşte kalkıp işe gidip ay başını bekleyip ayağını yorganına göre uzattı mıydı çok rahat para biriktirebilir.
Eskiden mutlaka öyleydi ama şimdi artık yani iki üniversite mezunu çocuk yoksa ancak biriktirebilir. Normal kişi birisi para kazanırsa, iki üç çocuğu varsa pek para biriktiremez. İki kişi bile biriktiremez. İki üniversite mezunu ancak. Vergiler çok yüksek, hayat pahalı pahalanıyor şimdi de. Enflasyon yüzde beş falan diyorlar ama hakiki enflasyon daha yüksek. E, Yani iki üniversite mezunu biriktirebilir ama çocuklar doğduğundan sonra. Ben Frankfurt şehirde yaşıyorum. Da, e, kiralar çok yüksek. Bir odaya e, bin euro e, veriliyor orada. E, pek para biriktirme halimiz yok.
Gördüğünüz gibi Bremen'deki gurbetçilere sordum. Almanya'da para biriktirmek zor. Benim kendi görüşümse aynı şekilde ben de öyle düşünüyorum. Bunun sebebi aslında kiraların fazla olması. Özellikle koronadan sonra enflasyonun biraz da olsa fırlaması insanın hayatına gerçekten olumsuz bir şekilde etkiliyor. Ama kişi evliyse en azından karı koca çalışırsa bir nebze de olsa rahat bir hayat yaşayabilir ama para biriktiremez. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Hala Avrupadan kanalına abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi, istiyorsanız paylaşmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Esen kalın.
TransferGo'nun sunduğu sokak röportajları sona erdi. TransferGo, uygun kur ve düşük gönderim ücretiyle yedi yirmi dört uluslararası para transferi yapabileceğiniz bir mobil uygulama. Siz de uygulamayı indirin ve üç buçuk milyon TransferGo'luya katılın.